Merhaba arkadaşlar, Yoksaol Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Ender var.
Selam.
Ender'im, bayramın mübarek olsun. Bu bölümümüz bayrama çok yakın bir sürede yayınlanacak. O yüzden senin özelinde de bütün dinleyicilerimizin bayramını kutlayalım.
Eren'im senin de bayramın mübarek olsun ya. Ne yapıyorsun bu bayram? Var mı bir hazırlık, aile yanına gitme?
Tabii annemlerin yanına gideceğim. Ee, onlar da zaten şu an ev baklavasını hazırlıyorlardır. Yani bu bayramda tatlıya doyacağız. Ondan hemen sonrasında da spora başlıyorum hocam.
Ee, hep öyle olur zaten Eren'im. Yalnız ev baklavasının da yeri ayrıdır. Bayramların da vazgeçilmezi yani. Afiyet olsun şimdi.
Sağ olasın. Ev baklavası baktığın zaman böyle cevizle cevizli olarak yapılır. Normal zamanlarda çok tercih edilmez fıstıklı varken. Ama böyle bayram zamanlarında biraz da gelenekselleşmiş bir şey olduğu için annelerimiz yaptığı zaman gayet keyifle yiyoruz. Ama bence başka bir zaman olsa bu kadar keyifle yemeyiz. Hatta bu ne böyle ya falan, fıstıklı getirin bunu hayatta yemem ben falan diye yüz çevirebiliriz yani.
Benim bazı tatlıların öyle nasıl denir yani uhrevi şeyleri var. Yerinde ve zamanında yiyince farklı bir tat bırakıyor damakta. Bir de biz Karadeniz olduğumuz için fındıklı yaparız genelde, cevizli değil de. Onun da güzel oluyor fındıklı.
O da ilginç ama ben benim kişisel fikrim baklava dediğin şey fıstıklıdır. Onun dışında seçilen kuru yemişler yani ceviz, fındık, fıstık, yani fıstık değil fındık. <laughs> Bunlara gerek yok hocam hiç baklavaya sokmaya.
Eren'im bak inovasyon diyorum. Yer fıstıklı, bademli, kajulu bunları düşün artık ya.
Ama yer fıstıklı yine aynı tatlı bir şey olur ya. Hani laciverti gibi bir şey olur. Ama kajuyu sen ilk söylediğin günden beri bir hayal etmeye çalışıyorum. Çok da kafamda yer edemiyor ama hani olsa bir denemek isterdim.
Şey de var. Gaziantep'te kaymaklı yapıyorlar böyle sıcacık çıkıyor bir de Allah'ım bak şimdi bayılacağım yere düşeceğim. Zaten Antep'in baklavası hakikaten bana çok farklı geliyor. Çok taze çıktığı için herhalde. Bir de o böyle sıcacık kaymaklı maymaklı eriyorum bitiyorum Eren'im. Böyle şeyleri denememiz lazım.
Bak burada teknik olarak nasıl açıklarım bilemiyorum ama baklavanın böyle iki türlüsü var. Bir tanesi böyle şişkin e, ve böyle iki tane üç tane yediğin zaman seni tatmin edecek. Bu arada normal insanlar için söylüyorum, senin için değil. Hani iki tane üç tane dilim yediğin zaman gayet tatmin olduğun baklavalar var. Ama bir de bir tepsi yesen tatmin olmayacağın böyle ufak sayılabilecek ölçülerde yapılan var. Onu net olarak ben bir tepsi yiyebilirim mesela ki iddiaya da girmiştim bazı arkadaşlarımla bu konuda. Onlar da bir tepsi alıp getireceklerdi ama yani şeker komasına girmekten korktuğum için denemedim açıkçası.
Hemen kendilerini kınayalım. Bu arada iki üç baklavayla doyan gaydir abi. Yok değildir, şaka yapıyorum da.
<laughs>
Gerçek baklava böyle bir porsiyon yani dört tane falan yesen seni keser kafi dersin herhalde.
Bir de çünkü gerçek baklavada böyle hani glikoz değil de pancar şekeri falan kullanılıyor herhalde. O şeker ayrımını alıyorsun böyle. Mideni falan yakmıyor, rahatsız etmiyor. Eren'im canım çekti bak ha, oruçluyum, beni burada konuşturuyorsun.
Evet, o rahatsız etmeyen baklava tipinden bence çok rahat bir kilo şey pardon bir tepsi yiyebilirim ben. Senin de yiyebileceğine direkt şu an iddiaya girebilirim. Çünkü senin gerçekten tatlı eşiğin <laughs> tatlı eşiğin inanılmaz düşük yani.
Ya anlat anlat.
Normalde senin yediğin ama da anlatayım.
Anlat burada hadi.
Çok ısrar ettin. Çok yıllar önce <laughs> Ender'le bir tatile gitmiştik. Tabii işte tatilde yemek yiyeceğiz. Açık büfe. Otelin açık büfesi var. İşte yemekleri yedik falan, tatlı almaya gittik. Neyse ben geldim işte bir tabak yapmışım. Sonra Ender getirdi böyle kayık bir tabak ama içinde her şey var. Yani bütün tatlılar, meyveler falan böyle kavun, karpuz. Ben de dedim ki orada da böyle dört beş kişiyiz. Aa dedim Ender hepimize mi getirdin ya sağ olasın dedim. O dedi yok ya kendime getirdim dedi. Ben böyle bir şok oldum tamam mı? Ya bunu inanmıyorum. Şaka yaptığını zannediyorum. Ben o andan itibaren hiç yemeğime yani tatlılarıma dokunmadım. Ender'i izledim. Bunu yiyebilecek mi gerçekten diye. Bayağı onu bitirdi yani. Ama şöyle anlatayım size o tabağı. Normal bir insan onu yese direkt ambulansla hastaneye götürürsünüz. Bu adama hiçbir şey olmadı.
O tabak cennetten sunulmuş bir tabaktı. <laughs> Sen dalga geçiyorsun ama değerini bilmek lazım. <laughs>
<laughs> Çok ufak bir anı daha sıkıştırayım araya. Yine tatlılarla alakalı. Ender Ordulu. Biz Ordu'ya tatile gitmiştik. O zaman da Ender'le dedik ki gidelim işte fındık ezmesi alalım. Bir kiloluk. İkisi ikimiz de ayrı ayrı. İşte e, annelerimize getiririz. Ailemize getiririz yani İstanbul'a. Neyse gittik aldık. Döndük otele. Sonra ben o ara uyumuşum. Bir kalktım. Ender o bir kilo fındık ezmesini kaşıklamış o bir saat içerisinde.
Eren'im senin benimle ilgili anıları afişe etme konusunda artık podcast'te de dahil ettin ya. Ben sana daha bir şey demiyorum.
Abi bu inanılmaz bak sen Guinness Rekorlar kitabında bu tarz denemeler yapabilirsin bence. Sen eminim kazanırsın bak. Senin çünkü tatlı konusunda şeyin var. Muhtemelen hani vücut kabul etmiyor. Bu tatlı değil ki falan diyor yani. Yoksa bunu yemem mümkün değil yani.
Vallahi Eren'im tatlı konusunda bir şey diyemeyeceğim ya. Hassas nokta. Peki hocam, baklava tatlıların müdürüdür. Hatta ne müdürü, imparatore imparatore diyebilir miyiz?
Ya net deriz bence bak baktığın zaman baklavadan birçok şey türetilmiş gibi durmuyor mu? İşte mesela sütlü Nuriye var. Ee, işte süt katılmış bir baklava gibi. İşte şöbiyet var biraz büyütülmüşü gibi. Midye diye tabir edilen bir tatlı şekli var. İşte sadece şekli değiştirilmiş ama totalde baktığın zaman hepsi baklavadan türetilmiş şeyler değil midir?
Eren'im bana da öyle geliyor. Bir de yani baklava varken taklitlerini yer miyim bilemiyorum. Yani şimdi şöbiyettir işte ne bileyim sarmadır marmadır. Baklava var zaten abi ortada. Bunun çakmalarına ne gerek var diye bazen düşünmüyor değilim. Hepsi güzel ama ben Tercihim hakkım olsa direkt baklavayı seçerim orada.
Orada da ama şey fark ediyor işte. İşte midyenin mesela görünümü daha hoş geliyor göze ve o şekli elde edebilmek için ya da fıstığını fazla koyuyor. Yani herhangi bir bir şeyi fazla koyuyor ki biraz da baklavadan ayrılabilsin diye. Hani sen onu daha çok seviyorsan, fıstıklı bir baklavayı daha çok seviyorsan orada da bol fıstık olduğu için ekstra bir ilgi duyabilirsin. Ama totalde baktığın zaman işte baklavanın şekillerini değiştirmişler yani. Hani bunu üçgen şeklinde yapılınca şöbiyet diyelim falan yani.
Olabilir Erelim ya, muskadır bilmem nedir. İsimler de garip.
Tabii Sütlü Nuriye mesela. Sütlü Nuriye ismi nereden geliyor abi? Ne alaka yani?
Nuriye kim abi?
Nuriye bile değildir o. Nuri'dir ha, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Sütlü Nuriye'yi çok severim bu arada. Genel olarak işte Yalova sütlüsü falan da var. Böyle hamura sütlü bir şerbet döküldüğü zaman muazzam bir böyle damakta bir patlama yaratıyor bu tarz tatlılar ama mesela sütlü Nuriye hakikaten yani isim olarak böyle çok şey çekmiyor yani insan. Bir de yani sütlü Nuriye varsa bunun bir de yani sütsüz sade Nuriye'si olması lazım gibi geliyor.
Aa.
Burada bir mantık hatası yok mudur hocam?
Yani Nuriye ismi zaten yani bilemedim ya. Böyle bir isim ne kadar kullanılıyor. Şimdi araştırdım mesela. Kocaeli'ne özgü bir tatlı galiba. Kocaeli Valiliğinde niyeyse böyle bir açıklama var çünkü. Yörede yaşayan manavlar arasında yaşayan Nuriye adlı kadın kağıt yaprak biçiminde hamuru sararak yeni bir biçim ve süt ekleyerek yeni bir tat almasını sağlar. Ve bu yörede bu tatlı Sütlü Nuriye olarak anılır diye bir açıklama var. Kocaeli Valiliğinde resmi bir kaynak.
Kocaeli Valiliğine buradan teşekkür ediyoruz.
<laughs> Bu bizi aydınlattığı için.
Efendim hazır Ramazan'dayız madem Ramazan daha bitmedi. Biraz güllaçtan bahsetmek istiyorum. Bu tatlının bu kadar abartılması beni biraz rahatsız ediyor. A dört kağıdın üzerine şekerli süt damlatıp buna tatlı demeye utanmadınız mı? Zaten bak bu tatlı neden Ramazan tatlısı olarak geçiyor biliyor musun? Çünkü Ramazan'da insanlar aç, ne versek yerler. Biz de bunu dayayalım önlerine, yerler abi, beğenirler de. Bu mantıkla yapılmış gereksiz bir tatlı.
Tabii biraz tatlı bir şeyler verelim. Ha, elimizde bir şey kalmamış. O zaman süt var mı? Var. A dört kağıdı var mı? <laughs> Var. Tamam. Damlat getir. Üzerine de gül suyu, mül suyu bir şeyler. <laughs> Nar biraz da serpiştirelim. Gayet oldu.
Aynen, bir de fıstık koydum mu zaten bir şeyin üstüne fıstık attım o tamam. Fıstık var abi.
Tabii tatlılar için fıstık, tuzlular için cheddar.
Aynen öyle. Sütlü tatlılar içinde mesela çikolata sosu. Abi en ayar olduğum şey. San Sebastian cheesecake yiyeceğim. Zaten kremalı çok güzel bir şey. Üstüne bir geliyor çikolata sosu. Yok neymiş? Belçika çikolatasıymış. Aynen amına koyayım. Belçikaların haberi var mı?
<laughs> Ama bence San Sebastian çikolata sosu olmadan çok bir şeye benzemiyor.
Yok be, ben çok beğeniyorum. Güzel yapan yer hakikaten yapıyor ya.
Kreması sanki çok sert bir şeymiş gibi geliyor bana. Hani o çikolata sanki onu biraz daha normalleştiriyormuş gibi hissediyorum.
Ya İşte normalde öyle değil. Kreması böyle akışkan olması lazım. Bu eşekler yapamayınca üzerine çikolata döküyorlar da bir şeye benzesin diye.
En gıcık olduğum da o çikolatayla beraber donduruyorlar ya San Sebastian'ı. İnanılmaz saçma. Abi onu sonradan ekleyeceksin ona ya. Sıvı akışkan bir çikolata ekleyeceksin üzerine. Adam önce eklemiş. Kim bilir kaç saat önce yapmış onu. Koymuş dolaba. Lan çikolata da donmuş, San Sebastian da soğuk zaten. İnanılmaz saçma bir şey haline geliyor yani.
Ya yılların lokmasına da Belçika çikolatasını dayadılar ya. O da efsane bir olaydı. Neler ge- yaşadık Eren'im ya.
Sütlü tatlılar demişken bir de süt helvası var. Benim ilginç bulduğum. Biliyorsun İzmir'den dönerken yolumuzu uzatıp Bursa'da bu süt helvasını sırf denemek için böyle minnacık bir dükkanda süt helvası yemiştik. Ve ben bunu yapmamamız gerektiğini çok ısrarla söylememe rağmen <laughs> gidip tatmamız gerektiğini söylemiştin ve yolumuzu uzatmıştık. Zaten perişan olmuşuz motorların üzerinde, o kadar da yükümüz var, çantalar mantalar. Gidip şu saçma sapan şeyi yemek için Bursa'ya kadar sürmüştük. Bildiğin sütlacı biraz değiştirmişler yani. Hiçbir farkı yok ama işte bize özgü olsun, Bursa'ya özgü olsun de- demişler. Adını süt helvası olarak değiştirmişler. Tek olayı bu yani.
Ya inşallah Bursalılar seni linç eder ya. O kadar güzeldi ki ben ikinci tabağı yedim zaten hatırlıyorsan.
Tabii ki hocam hatırlıyorum ama sütlaçtan olan farkını söyler misin bize? Ne, ne farkı var süt helvası ile sütlaçın arasında?
Bir kere sütlaçta pirinç var. <laughs> Süt helvasında inşallah yoktur yani.
<laughs>
Şimdi burada <laughs> rezil olmayalım da.
Hemen kontrol edeceğim.
Yani bana çok farklı bir tatlı gibi geldi ya. Hakikaten bir- adına da helva demişler de bildiğimiz helvayla falan alakası yok ya.
Pirinçsiz sütlaç demeleri lazımken evet Bursa tatlısı süt helvası demişler.
Vallahi giderseniz kesin deneyin, acayip bir tat. Bana daha çok böyle keşküle falan benzetmiştim ben.
Bu arada sütlacın ismi de Sütlü A Ş olarak adlandırıyorlarmış. Sonra
Aa şey de salak açtır o. <laughs> Salak ya.
A Ş, A Ş değil mi bu?
Sütlü anonim şirket. Aa aptalla bak.
<laughs> Sütlü aş mıymış o?
Salak ya. Lan bu kadar uzak mısın lan bulunduğun topluma?
<laughs>
Ya rezalete bak ya.
Buraya, burayı baştan mı alsam vereyim?
<laughs> Hayır, bunu direkt böyle yayınla. Allah rezili seni. Aa şey.
Sütlü aş, sütlü aşmış. Amına koyayım ben nerede? Aş ne amına koyayım ya?
Bunu direkt yayınlayacaksın.
<laughs> doksan ben doksan dörtlüyüm oğlum. Ne aşı? Aş ne demek abi?
Salak ya. Ben biliyordum oğlum öyle olduğunu.
İyi tamam hocam ben tatlıları o kadar.
Rezil herif.
<laughs> Bir de senin çok sevdiğin Yalova sütlüsü varmış.
Rezil herif.
İstersen sen başla. Ben çünkü çok iyi şeyler söylemeyeceğim kendisi hakkında.
Ya Eren'im zaten bahsettik de böyle hamura sütlü böyle şerbetli bir şey döktüğün zaman o tatların bak yüzde doksan dokuzu güzel oluyor. <laughs> Güllaç hariç. <laughs> Bir de, bir de soğuk baklavaya pek ısınamadım. Yani baklavaya ihanet gibi geliyor bana biraz da. O yüzden mesela Yalova sütlüsü de öyle bir şey. Ki bence güllaç güllaca benziyor biraz ama işte güllacın adam edilmiş hali gibi. <laughs> O, o yüzden beğeniyorum. İşte Sütlü Nuriye'yi keza çok beğeniyorum. Bunlar on numara tatlılar. Hiç sallama. Zaten Bursalılardan linç yedim. Bir de Yalovalıları üzerine salmayayım şimdi yani.
Abi işte az önce baklava için söylediğimiz şeyler bunlar için de geçerli. Yani hepsi neredeyse aynı şey ama işte bir tanesinin içinden pirinç çıkarıyorsun. Bursa tatlısı, süt helvası oluyor. İşte bir tanesine farklı bir şey koyuyorsun ya da yine çıkarıyorsun. Yalova sütlüsü oluyor. Ya baktığın zaman mesela Yalova sütlüsünü ben hayatım boyunca yemesem hiç de istemem yani. Hiç arayacağım bir tatlı olmaz. Bunlar biraz da işte şehirlerin kendilerini tanıtımını, P R'larını yapabilmek için uydurdukları şeylermiş gibi geliyor. Yalova sütlüsü. Yani başka yerde bunu akıl edemeyecekler miydi yani?
Yani Eren'im, Yalova sütlüsü benim de ilk tercihim olmaz. Hani bir tatlı getirin yiyeyim falan <laughs> dediğimde onu seçmem ama Yalova'ya gittiğimde yiyorum. Güzel bir tatlı ya, keyifli.
O zaman ismi bir değişik olanlardan tatlımız daha var. Dilber Dudağı. Bu da Osmanlı zamanında el lezzetiyle ünlenen bir aşçı varmış. Bu ünlü aşçının bir de gönül yarası varmış. Dilber adındaki sevdiği kadına kavuşamayan aşçı bir anısı yaşasın diye tatlı yapmak ister ve yaptığı bu tatlıyı sevdiği kadının dudakları gibi büyük ve dolgun bir görünüme sahip olarak yapar. Rivayet edilir ki aşçı tatlıyı yaparken dudaklarına da kokuna da sana da doyamadım diyerek hazırlamış diye bir hikayesi var.
Bu aşçının azgınlık şaka mı?
Evet, şu anda kaynak olarak da bakıyorum, ne bu, cinsel hikayeler nokta com mu? Ha yok, değilmiş.
Yani <laughs> bilemedim. O zaten çok <laughs> yediğim bir tatlı değil de soğudum şu an.
<laughs> Şey hikaye biraz şey ya, step sister'ına aşık olan bir aşçı. <laughs>
Ya zaten var böyle saçma isimlendirmelerimiz ama ben sana en saçmasını söyleyeyim Eren'im. Lazbury. Yani hani Ordu, Samsun, Trabzon genlerinin karışımı birisi olarak bu konu hakkında kendimde söz söyleme hakkı görüyorum. Lazlar, insanları yormayın abi. Ağız tadıyla oturup bir şeyler yiyeceğiz. Kavram kargaşası yaratmayın. Hani komik de değil. Laz böreğini tuzlu sanıp istiyorsun mesela. Adam getiriyor, sonra arkada gülüyorlar mı kendi aralarında? Nasıl kandırdım bak falan diye. Saçma sapan bir isim.
Laz böreği. İlginç. Ben daha önce yemedim galiba. Şu anda görsellerine bakıyorum ama yine beni çekmeyen tatlılar içerisine dahil edeceğim galiba.
Ya zaten bu isimle satma ihtimali yok Eren.
<laughs> Aynen. Ben olsam Trabzon'da dediğin gibi gezmeye gitsem bir börekçiye girdiğim zaman abi Laz böreği var mı falan. Bir gelecek tatlı. Bu da pudra şekeri dökülüp servis edilebilen bir şey galiba. Aynı zamanda fıstıklı versiyonları da var gibi.
Öyle galiba da zaten kendisi de şerbetli tatlı olma olayı oradan geliyor. Biraz satsın diye pudra şekeri de eklemiş olabilirler, bilemiyorum.
<laughs> Tiramisu da yine garip şeylerden bir tanesi bana göre. Pek de sevmem kendisini açıkçası. Bunun da hikayesi böyle çok eski bir İtalyan hikayesine dayanıyor. Siena şehrine birkaç gün için gelen Toskana Dükü ile hikaye başlıyor. Şehrin en iyi pasta yapan ustaları Dük'ün damaklarına layık bir pasta hazırlamak istiyor. Dük ise içinde afrodizyak etkileri bulunan bir yiyeceği daha çok seviyormuş. Aşçılar sunumu ve lezzeti açısından tam puan alacak bir tatlı olarak tiramisu'yu hazırlamışlar.
Dük bu tatlının tadına baktığında çok beğenmiş. Cinsel duygularını uyandıran bu tatlıyı çok sevdiğini belirtmiş. Tabii bu yorumunda cinsel duygularına yer vermez diye açıklamış. Dük bu tatlının tarifini Floransa'ya kadar götürüp yayılmasını sağlamış. Bu tatlıya genellikle cinsel buluşmalardan önce tüketildiği için ve afrodizyak etkisinden faydalanıldığı için beni yukarı çek anlamında tiramisu deniyormuş. Abi burası nefis yemek tarifleri nokta com mu yoksa harbiden cinsel hikayeler nokta com mu? Bunu gerçekten bilmeyerek okumuştum yani.
Eren'im bu anormal isimler neden var ya? Doğru düzgün bir isim koyun abi.
Bu hikayeden sonra tiramisu'yu artık yiyebilecek misiniz? Mesela merak ediyorum. <laughs>
<laughs> Ya bu arada tiramisu'yu biz genelde evet.
Bok gibi yapıyoruz. <laughs> İçinde afrodizyak olma ihtimali yüzde sıfır bence. Türkiye'deki herhangi bir yerde afrodizyaklı yapıldığını zannetmiyorum tiramisu.
Yani gerçek tiramisu yediğimizi falan sanmıyorum. Anca İtalya'ya falan gidenler yemiştir. O yüzden ona göre <laughs> yorum yapmak lazım. Bizdeki çok saçma sapan bir şey olur.
Evet, bizimki Türk yapımı tiramisu gibi. Tiramisu diyelim. <laughs>
Ama şimdi şey var ya, bir tane İtalyan şef vardı. Abiciğim diye konuşuyor.
Evet, Danilo, Danilo Şef.
Yani Danilo, onun yaptığı bir tiramisu var, böyle çekiyorsun işte akıyor böyle üzerine doğru. Üzerindeki işte jelatini çıkarıyorsun. Üstündeki krema böyle aşağı doğru akıyor. Sunumu da çok güzel. O mesela çok ilgi çekici duruyor yani, bilemedim.
Evet, bir İtalyandan yemek lazım.
Hakikaten şey de yani beni yukarı çek ismini de böyle şey yapıyor. Bak mantıklıymış.
<laughs>
Erelim bir de trileçe var. Hazır <laughs> bahsetmemiştim hiç, bahsedeyim.
Dört peynir, üç peynir. <laughs>
Üç süt falan. Şaka tabii ki, gene trileçeden bahsetmeyeyim de. Tavuk göğsü mesela çok garip bir tatlı. Hakikaten tavuktan yapılıyor bu arada. Ben burada tavuğa yapılan bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bu hayvan size ne etti abi? Etse et, yumurtaysa yumurta. <laughs> Hayır zaten tavukla yapılan her şey yeterince lezzetli değil mi? Niye sanki böyle bu hayvan yetersizmiş gibi bir de tatlısını yaptınız yani?
Yalnız bu konuda bayağı da soru işareti vardır. Yani tavuk göğsü gerçekten tavuktan mı yapılıyor falan diye ve kimse emin olamıyor. Herkes başka bir şey söylediği için.
Evet ama orijinali tavuktan yapılıyor hakikaten. Tavuk göğsü de kazandibi de içinde tavuk olan tatlılar ve hakikaten güzellerdi bu arada, bir şey diyemeyeceğim ama saçma geliyor yani bir tatlının içinde et olması.
Evet, süt, şeker, pirinç unu ve tavuğun göğsü. Göğüs etiyle yapılan bir tatlıymış şimdi baktığım zaman. Ama harbiden çok iyi bence tatlı olarak. Kazandibi de keza, tavuk göğsü de bayağı iyi ama bu tavuğa yapılanlar artık yeter ya. Yeter diyoruz. <laughs> Mehmet Büyükekşi gibi. Her yerinden faydalanır mısın gerçekten bir hayvanın ya? Yumurtasını alıyorsun, kesiyorsun, yiyorsun. İşte tatlısını yapıyorsun. Yani bir salın artık ya şu hayvanı.
Ama tatlı dediğinde de hakikaten biraz emek olacak yani ya. Hamura şerbeti basmak veya sütle kakaoyu karıştırmak yani tatlı değil abi. Hani eskiden tam enerji olsun diye böyle bol şekerli, bol, bol karbonhidratlı şeyleri dayıyorlarmış da artık biz keyiften yiyoruz tatlıyı. <laughs> Yani Tulumbaya rafine zevk diyen arkadaşlarım var. Üzeceğim onları. <laughs> Öyle değil. <laughs> O işler öyle olmuyor.
Tabii hocam zaten bu tatlıların yani halka tatlısına da mesela yıllardır kerane tatlısı deniyor. Neden? Karbonhidrat ve bol şeker performans arttırdığını düşünüyoruz ki arttırıyordur da muhtemelen. Yani bu tatlı sektörü baktığın zaman İtalyanlarda da bizde de tamamen yani cinsel olaylar üzerine mi kurulmuş hocam?
Yani enerji arttırsın diye herhalde Eren'im. Sufle de böyle çok hem erotik hem romantik bir tatlı ya. Ama
<laughs> Tabii pasta kremasını birbirlerinizin üzerine sıkıyorsunuz, yalıyorsunuz falan.
ya iğrenç iğrenç şeylere girme ya. Va- Gözümün önüne geldi bak, midem bulandı.
Hayır yine bak burada bile tatlı şeyler konuşuluyor yani. Hiç tuzlu bir şey şey yapılıyor mu? Yok.
<laughs> Doğru. Tatlı hakikaten demek ki insanın bazı hormonlarını mı şey yapıyor acaba, bilemedim.
Olabilir, harekete geçiriyor olabilir.
Ama artık yani bu şerbeti bas, işte çikolata sosunu bas, geçelim bunu. Mesela tuzlu karamel diye bir şey var Eren'im. Acayip güzel bir şey. Hem böyle tuz tadı alıyorsun hem karamelin tatlı tadını alıyorsun. Bu tarz daha böyle karışık tatlılara geçelim. Yeter artık.
Ya bu şerbete batırma olayları da çok ilginç ya gerçekten. Hani ve dönem dönemde bir bir çeşidi bunun popüler oluyor ya. Mesela churros diye bir şey vardı. Hala var tabii de. Ama bir dönem bayağı patlamıştı hatırlarsan. Yani bildiğin kızartıyorsun, şekerin içine sokuyorsun ve çikolataya bandırıp yiyorsun.
Evet.
Abi bunu herhangi bir şekilde yapabilirsin. Bu şey gibi hani git sen hamur al şeyden ya da kendin yap. Ondan sonra bunu kızart. Üzerine Nutella sür ye. Aynı şey abi. Toz şeker döküyor üzerine zaten senin satın aldığında yer. Ve bu bir dönem niye bu kadar popüler olup niye herkes tarafından konuşuluyor ben anlamıyorum yani.
Şeyden de farkı yok ki, lokmadan da farkı yok. Bunlar hep birbirlerinin çeşitleri zaten. Bir kere olayın içine Nutella girince hiçbir anlamı kalmıyor. Nutella zaten kendi başlı başına aşırı tatlı bir şey.
Dediğin gibi hiçbir farkı yok. Şekil olarak olmasından dışında biri yuvarlak yapıyor, biri uzun yapıyor, biri şekilli yapıyor, biri halkaya dönüştürüyor, biri biraz tırtıklı bir şey yapıyor falan. Hepsi birbirinin <laughs> aynısı aslında yani. Şeklini değiştiriyoruz. Her birine de farklı isim vermek zorundayız. Bir de onun bir popüler dükkanı oluyor ya, en iyisini burada yersiniz falan. Oğlum evde yapsam da o tad olur lan zaten. Deli misin amına koyayım?
Ne yapıyorsun ki Allah'ın seversen?
Harbiden sen gibi abi bizim şekerimiz başka toz şeker her yerde bulamazsın falan öyle mi yani?
<laughs>
<laughs> Hani etli yemeklerde hep bu söylenir ya. Bizim etimiz işte Erzurum'da geliyor serbest gezen şeyler bunlar falan.
İşte dağdaki otları yiyen oğlakları kesiyoruz falan.
Yani o yüzden böyle bir şey de olmadığı için tatlıda boşuna bir kuru gürültü yapıyorlar açıkçası yani.
Şovu bırakalım.
O zaman Ender'im bu kadar tatlılar konusunda konuştuysak tekrardan tüm dinleyicilerimizin Ramazan bayramını kutluyoruz.
Bayramımız mübarek olsun.
O zaman her zamanki gibi yine o muhteşem sözlerimden biriyle veda etmek istiyorum. Yılan olalım derken yalan oldunuz. Hadi eyvallah.
Ay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.